Bir de çay toplayan kızlar.
Evet, evet.
Ay mutfağımın en güzel.
Atmaz.
Aa, mutfağımın en güzel yerine koyacağım.
Gerçekten.
Vallahi billahi.
Ay çok anne enteresansın.
Ben çok severim böyle şeyleri.
Bak bu da el yapımı beyaz çay.
Ha, bunu da, hepsini bunları ben karıştırırım.
Bu çok önemli. Aman. Hayır, hayır.
Bunu yalnız,
Beyaz çayla yeşil çay karışmaz.
hayır yeşil değil bunlar, siyah.
Siyahla öbürü normal çay tamam. Yeşille şeyi ha.
Yeşil ayrı. Onları ayrı koydum. Nereye koydum yeşilleri?
Bu ilk hasat çayıymış anne o.
Bunlar ha, ama işte en güzel çay.
Şu. Şeyde şeye sorabilirsin.
Ne?
Hayır dediler ki beyaz çayla yeşil çayı e, yedi sekiz dakika sıcak suda bekletip içilecek, antioksidan.
He. Tamam. Tamam.
Ondan sonra bunu koyayım. Şimdi bunlar geldi.
Onda ne var başka?
Bunda kutu anne, başka bir şey yok.
Ha dursun. Lazım.
Daha ne olacak yeter. Aa, bak bak.
Hayır. Yerim bunu yerim.
Gel yukarı al diyor beni.
Benim. Gel.
Ondan sonra şimdi gelelim fasulyenin diğer faydalarına.
Ne demek o?
Şeyden gelenlerin. Badem ezmesi.
Bu şeyden mi?
Keçecizade.
Ankara'dan mı?
Hayır. Ee, neydi? Ee, aman.